Merhaba, bugün size Clostridum Botulinum Toksini hakkındaki projemizi anlatacağız.
Botulizm, insanları ve hayvanları etkileyen nadir görülen fakat ölümcül olabilecek nörolojik bir hastalıktır. Nörotoksin bulanmış gıdaların tüketilmesiyle oluşan bu hastalığın genelde kullanım süresi dolmuş besinlerin ışık altında muhafaza edilmiş, işlenmemiş veya evde konserve edilen besinler olduğu bilinmektedir.
Besin kaynaklı botulizmden korunmanın yolları ise pişirme süresi, sterilizasyon süreci ve hijyen koşullarından geçmektedir. Besin doğru sıcaklıklarda ısıtılarak bakterinin inaktivasyonu sağlanabilir. Toksin 100 derecede 10 dakika ısıtılarak yok edilirken ısıya dayanıklı sporları ise 116 dereceye kadar ısıtmak gerekmektedir. Bu yüzden ev ortamında bu koşullar sağlanamayabilir ve hastalığa davetiye çıkarabilir. Bu bazen fabrikalarda pastörizasyon işlemleri yapılıyor biliyorsunuz ki. Bu da bazen tamamen bakteriyi öldürmek için yeterli olmuyor. Bunun için bazen nitrit veya nitrat tuzları kullanılarak besine belli oranlarda ilave edilerek soğutma sıcaklıkları kullanılarak ayrıca toksin oluşumu önleniyor.
Birçok önlem olsa da hepsinin çözüm olduğu söylenemez. Bunlardan dolayı biz bu konuda daha bilinçli davranmalıyız. Etrafımızdakileri bu konuyla ilgili bilgilendirmeliyiz. Ev yapımı veya kapağı gevşemiş, bombelenmiş ticari konserveleri tüketmemeli ve besinleri buzdolabı gibi serin ve kuru ortamlarda saklamalıyız. Güneş ışığından uzaklaştırmalıyız.